1,5 su bardağı köftelik bulgur, 1 tatlı kaşığı tuz. Üzerine sıcak su ilave ediyorum. Köftelik bulguru ıslamaya bırakacağım. Üzerini streçle kapatıyorum ve 15 dakika dinlenmeye bırakıyorum. Bulgur ıslandıktan sonra içerisine 1 su bardağı un ilave edelim. İlk öncelikle unla bulguru iyice karıştıralım. Daha sonra köfte yapmak için içerisine su ilave edip hamuru toparlayalım. Hamuru yoğurup toparladım. Şöyle kıvamını göstereyim. Yanıma bir miktar su alıp köfteleri yapmaya geçiyorum. Şu şekilde hamurdan bir miktar alıp yuvarlaklar elde edip köfteleri yapalım. Sadece bulgur ve unla hazırlamış olduğum köfteleri yapıyorum arkadaşlar. Bütün köftelik hamuru bu şekilde yapıp hazırlayalım. Köfteleri yapıp hazırladıktan sonra kenara alıyorum. Burada gördüğünüz gibi kurutma biber. Burada da kurutma patlıcan kullanacağım. İlk öncelikle herhangi bir kabın içerisine patlıcanları, biberleri ilave ediyorum. Üzerine sıcak su ilave ediyorum. Kurutmaların sıcak suyun içerisinde en az 15 dakika yumuşamasını bekleyelim. 15 dakika boyunca ıslanan patlıcan ve biberleri bol suyuna yıkayalım. Patlıcan ve biberleri bol suyuna yıkadım. Herhangi bir tencerenin içerisine 1 yemek kaşığı tereyağı, 3 yemek kaşığı sıvı yağ ilave edelim. Tereyağının köpük köpük olmasını bekleyelim. Hafif altın sarısı rengini aldıktan sonra soğanları ilave edelim. Tereyağı sarardıktan sonra soğanları ilave ediyorum. Bir tane orta boy soğanı iyice kavuralım. Soğanlar pembeleştikten sonra içerisine 1,5 yemek kaşığı domates salçası ilave ediyorum. Salçayı iyice kavuralım.
Salça kavrulduktan sonra üzerine 2 litre su ilave edelim. İçerisine yarım çay bardağı yeşil mercimek ilave ediyorum. İlk öncelikle yeşil mercimeğin kaynamasını bekleyelim. Yaklaşık 15 dakika yeterli olacak. Mercimekler kaynadıktan sonra içerisine 1 su bardağı haşlanmış nohut ilave ediyorum. 1 tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Ve daha sonra kurutma patlıcan ve biberleri ilave ediyorum. Tekrar kapağını kapatıp 15 dakika boyunca kaynatmaya bırakalım. Patlıcan ve biberler iyice kaynadıktan sonra son olarak içerisine yapmış olduğum köfteleri ilave ediyorum. Köfteleri içerisine koyduktan sonra hemen bir kaşık yardımıyla hızlı bir şekilde karıştıralım. Verdiğim tarifte pişirme aşamaları çok önemli. Aynı işlemi uygulayın sizler de. Köfteyi ilave ettikten sonra tekrar tencerenin üzerini kapatalım ve 10 dakika kaynamaya bırakalım. Yemeğimiz kaynadı, servis etmeye geçelim. Şimdi köftemizi servise alalım. Videomu buraya kadar izleyip bana destek olduğunuz için sizlere teşekkür edebilmem için beni nereden izlediğinizi söylerseniz çok memnun olurum arkadaşlar. Kış aylarında tüketeceğiniz nefis bir tarif arkadaşlar. Daha önce kurutma sebzeleriyle denemediyseniz mutlaka bu tarifi denemelisiniz. İnanılmaz lezzetli bir tarif. Şöyle sizlere yakından da göstereyim. Tadını gerçekten çok beğeneceksiniz. Oldukça hafif ve lezzetli bir tarif arkadaşlar. Siz videomun son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Kanalıma abone olmayı, yorum bırakmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.